Yapmak üzere Bandırma on yedi Eylül Üniversitesi Rektörü Sayın Süleyman Özdemir'i kürsüye davet ediyorum.
Balıkesir'imizin kıymetli belediye başkanı, Bandırma'mızın değerli belediye başkanı, BANSİAD'ımızın ve Balıkesir'deki iş adamların, iş adamı derneklerimizin kıymetli yöneticileri, özel sektörümüzün, kamu kurumlarımızın, sivil toplum kuruluşlarımızın değerli e, temsilcileri, kıymetli basın. Ben de hepinize iyi akşamlar diliyorum. Öncelikle afiyet olsun. BANSİAD yönetimi olarak bizi de davet ettikleri için çok teşekkür ediyorum. Ben de kısaca bir selamlama konuşması yaparak sözümü, sözü e, belediye başkanımıza bırakayım. Şimdi öncelikle e, tabii ki Bandırma on yedi Eylül Üniversitemiz e, kıymetli başkanımız Tolga Bey'in de e, ifade ettiği gibi yani bu e, yedinci yaşında e, yani epey bir merhale kat etti çok şükür. E, şu anda hem sayıcı olarak hem de nitelik olarak e, arzuladığımız yere doğru gelmeye gayret gösteriyoruz. Yani hem ulusal düzeyde aynı zamanda da uluslararası düzeyde, yani yüksek öğretim camiasında gerçekten e, saygın bir üniversite olarak e, belli bir noktaya geldiğimizi ifade etmek isterim. Tabii kuruluşumuzda e, ilk çabamız üniversitemizi her türlü kurumlarıyla, birimleriyle e, var etmek, e, kaliteli bir öncelikle eğitim vermek, arkasından da diğer görevlerimizi yürütmek idi. Eğitim anlamında şu anda Türkiye'nin e, gerçekten e, belli üniversiteler arasında yer aldığımızı söyleyebilirim. Yani eğitim kalitesi Bandırma'mızda gerçekten belli bir düzeye geldi. E, onun dışında diğer görevlerimizi de artık daha güzel bir şekilde icra ediyoruz. Yani araştırma konusunda da iyiyiz, giderek daha da iyi noktaya geliyoruz. E, bir diğer görevimiz toplumda bütünleşmekti. Toplumlaşma bütün, e, toplumla da bütünleşme konusunda e, orada da aslında e, önemli adımlar atmaya başladık. Biraz önce başkanımız da söyledi, belediyemizde e, güzel işbirliklerimiz var. Yani birlikte çalıştığımız alanlar var. Yine özellikle Büyükşehir Belediye'mizde de e, bazı konularda birlikte yürüyoruz. Bugün mesela BANSİAD'la e, buraya gelmeden önce öğle vakitlerinde e, yine birlikteydik. E, güzel bir protokole imza attık. E, bundan sonra inşallah özellikle e, BANSİAD'ın kendisini veya işte üyesi e, işletmelerin ihtiyaç duyduğu alanlarda, yani e, çeşitli konularda, yani eğitim olur, farklı bir e, konu olur. Yani hocalarımızın özellikle entelektüel gücünü kullanarak birlikte güzel işbirlikleri gerçekleştirmiş olacağız. Yani e, Niye Bandırma'da bir üniversite kuruldu diye bakınca aslında Tolga Bey'in e, biraz önce Bandırma ile ilgili söylemiş olduğu o güzel şeyler, e, o özel, özel e, cümleler tabii ki üniversitenin kuruluşunu, kuruluş gerekçesini ortaya koymuş oluyor. Yani Bandırma gerçekten bir cazibe merkezi. Yani üniversite açısından da, eğitim açısından da öyle. Yani şu anda bizi yani bir yandan e, özellikle aileler ve gençler tercih ediyor, bir yandan hocalar tercih ediyor. Yani öğretim üyeleri açısından da bir cazibe merkeziyiz. Bir yandan da uluslararası öğrenciler açısından da. Yani burada gerçekten e, bir üniversite kurulurmuş. Yani çok isabetli bir davranış olmuş. O yüzden e, üniversitenin kuruluşunda emeği geçen herkese buradan gerçekten teşekkürlerimi bu vesileyle e, bir kez daha iletmiş olayım. Yine BANSİAD'da e, üniversitemizi kuran kurumlar arasında e, çok sayıda kişinin emeği var. Hepsine buradan e, teşekkür etmiş oluyorum. E, burada bizim amacımız e, özellikle özel sektörle, kamu kurumlarıyla, sivil toplum kuruluşlarıyla daha çok işbirliği. Biz şimdi eğitimde ve araştırmada üniversite olarak belli bir noktaya geldikten sonra şimdi gözümüzü acaba daha fazla neler yapabiliriz, yani işbirliklerimizi nasıl arttırabiliriz noktasına çevirdik. Bu konuda da e, elimizden geleni e, yapmaya çalışıyoruz. Bizi daha çok hissedeceksiniz, yani onu söyleyebilirim. Yani inşallah Bandırma'da ve Balıkesir'de toplum olarak yani üniversitemizi her yönüyle daha çok hissedeceksiniz. Sosyal hayatta, ekonomik yaşamda, işte kültürel yaşamda, sanatsal yaşamda önümüzdeki birkaç yıl içerisinde yani her noktada sizlerle daha fazla birlikte olacağız ve e, bölgemize, şehrimize inşallah daha çok ve tabii ki ülkemize katkı sunmaya çalışacağız. Ee, üniversitemiz biraz önce Tolga Bey'in de söylediği gibi belli sayısal büyüklük, büyüklüklere ulaştı. Birkaç cümleyle e, sözlerime son vereyim. Şu anda e, bizim e, işte on sekiz bin e, üzerinde öğrencimiz mevcut. E, personel sayımız da e, dokuz yüzlere doğru geliyor. Yani on tane fakültemizde, dokuz tane meslek yüksekokulumuzda, dört tane enstitümüzde, bir yüksekokul ve on dokuz araştırma uygulama merkezimizde yani epey e, e, ciddi şekilde yani hocalarımızla birlikte e, eğitim öğretim faaliyetlerimizi devam ettiriyoruz. E, bu anlamda e, e, gençlerimiz de çok şükür e, bu sene eğitim öğretim için yani kampüsümüze de geldi, tekrar şenlendi. Biz bu arada tabii ki e, sizlerin desteğine de özellikle manevi desteklerinize de muhtacız, onu söylemek isterim. Yani ne kadar e, sizlerden destek alırsak bizler de o kadar şevkle, azimle e, çalışırız diye düşünüyorum. E, yani o anlamda e, desteğinizi her zaman Sayın Başkanım, yani hem belediye başkanlarımızdan hem BANSİAD'ımız ve diğer kurumlardan e, görmek istiyoruz. Daha tabii çok söyleyecek şey var ama özellikle tabii siyasiler buradayken bizim çok fazla konuşmamıza uygun olmayabilir. E, ben sözlerimi burada noktalıyorum. E, bugün burada bu olmaktan dolayı çok e, mutlu oldum. Çok teşekkür ediyorum.
Nice işbirliklerine diyorum hep birlikte. E, hepinize iyi akşamlar diliyorum.
Buradayız efendim.